Hoş geldiniz. Hem bugün hafta sonu hem de bütün okullar tatil. Biz de yani düşündük, taşındık bir aile olarak. Biz de bir pankek yapalım dedik. Bunu da YouTube kanalına yükleyelim dedik. Öncelikle malzemelerimiz iki adet yumurta, iki yemek kaşığı şeker, bir su bardağı süt, yarım, bar, yarım su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. Biz iki yemek kaşığı şeker ve bir paket vanilyayı eklemeyeceğiz. Çünkü, çünkü biz şekeri tercih etmiyoruz. Ama siz istiyorsanız koyabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Şimdi öncelikle yumurtamızı çırpıyoruz. Hatta ben önceden çırpmıştım. Biraz daha çırpalım. Tam olmamış. Sonra sonra e, çırptığımız yumurtanın içine en az iki bardak süt ekliyoruz.
Biz malzemeleri iki ile çarptık çünkü.
Evet, biz malzemeleri iki ile çarptık. Hop, bir tane daha. Bir tane daha lazım. Bekleyin. Tamam.
Dur.
Şimdi ikinci bardak süt bu. Tamam, şimdi e, unumuzu ekliyoruz. Bu sefer bir bardak olacak. Tamam. Şimdi karıştırıyorum. Ha, bir, bir bardak.
Sen çırpmaya devam et Kartalca.
Tamam. Bir bardak unumuzu koyduk. Bir, bir daha koyuyoruz.
Tamam. Şimdi
Son bardak.
üçüncü bardağımızı koyuyoruz. Tamam, koyduk. Şimdi karıştırma aşamasına geçiyoruz. Yavaş yavaş sonra yerlere dökülmesin. Şimdi e, karıştırma aşamasını da bitirdik. Şimdi iki paket kabartma tozunu ekleyeceğiz. Hı. Birinci paket. Şimdi bunu bir ke- kenara koyuyoruz. Şimdi ikinci paketi ekliyoruz. Bir saniye, pak- paketi yırtamadım. Hı. Tamam, kabartma tozlarını da ekledik. Şimdi bu sefer gene kabartma tozlarımızı çırpıyoruz. Bu arada çırpma aşama, aşamasında karıştırdığınızda yoğun olması normal. Çünkü pankekimiz böyle olması olması gerekiyor. Hmm. Tamam. Şimdi kabartma tozlarıyla da çırptık. Şimdi pişirme aşamasına geliyoruz. Ve pişirme aşamasına geçiyoruz. Bir de tavamıza e, çok az sıvı yağ koyuyoruz. Şöyle. Sonra e, yağ, tavadaki yağları yayıyoruz. Ardından ardından hemen pankek pankekleri koyacağız. Ateşimiz çok yüksek olmasın. Bu da hemen pankeklerin yanmasına sebep olur. Şöyle pankeyi koyuyoruz. Ardından yuvarlak şekilde şekile getiriyoruz.
Şimdi pişmesi için bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi pankeklerimiz pişti. Çevirme aşamasına geldik. Şöyle yapışan varsa aletimizi kenarlardan kesebiliriz. Hı. Tamam. Yerine çeviriyoruz. Of. Pankeklerimiz çok güzel olacak. Yemin ediyorum bu Yemin ediyorum bu benim yaptığım en güzel pankek olabilir. üç, iki, bir. Sonra birkaç pankeki de çevirip bitiş kısmına geçiyoruz. Şöyle göstereyim hemen size. Pankeklerimiz çok güzel oldu. Tatlı mı tatlı, efsane. Of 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 of. Bu videoya kaç puan verdiniz? Eğer bunu söylemek için lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenin ve like ve e, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.